Kırık bebeklerle ne yapabiliriz? Tabii ki onları atmayız. Yeni LaLiLu videomuzu izleyin. Bebek sahipleri için yeni fikirler ve pratik bilgiler öğrenin. Ah, bu çocuklar. Nasıl burayı bu kadar dağıtabilmişler? Yerler oyuncakla kaplı ve annenin onları toplaması gerekiyor. Bu bebekler tamamen kırık. Ah, bir fikrim var. Size göstereceğim. Bir bebeğin içindeki potansiyeli görmek kolay değildir. Hadi onu antik bir heykele dönüştürelim. Bir maket bıçağını mumun üstünde ısıtalım ve kolların geri kalanını keselim. Parçalardan birini ikiye keselim. Yarısını omzun devamı olarak yapıştıralım. Hadi başlamışken bacağını da tamir edelim. Bebeği köpükten yapılmış bir ayaklığa yerleştirelim. Sıcak su dolu kaseye tutkal dökelim ve iyice karıştıralım. Kağıt havluları bu karışımda ıslatalım ve bacağın alt kısmına saralım. Fırça kullanarak güzel katlar oluşturalım. Beline de başka bir kağıt havlu saralım. Ve fırçayla düzeltelim. Sertleşmesi için bekleyelim. Artık bebeğimiz tamamen yenilendi. Eski Yunanlılar bu saç modelini kesinlikle beğenmezlerdi. Hadi bu sorunu çözelim. Saçı düzgün bir çelenk haline getirelim ve arkaya alalım. Bir köpük lastik süngeri yapıştırıcı karışımında ıslatalım ve saçı sabitleyelim. Bu saç bakım ürünüyle bebeğimiz yüzyıllarca güzel kalacak. Beyaz ve bej akrilik boyayı karıştırıp mermer deseni oluşturalım. Bir sünger alalım ve heykeli yavaşça boyayalım. Evet, yüzünü de. Darbeler yaparak saça da boya uygulayalım. Tüm kumaşa fırçayı değdirelim ki boya kat yerlerine de girsin. Ayrıca sert bir parçayla saçları ve ayaklığı boyayalım. Antik Venüs hak ettiği yeri aldı. Söylentilere göre dünyadaki en iyi müzeler bu heykeli almak için uğraşıyorlarmış. Ben de eskiden kolları olduğunu duymuştum. Doğru. O halini hatırlıyoruz ama şu anda da çok güzel. Şimdi de kırık bir lol bebekten çiçek bebek yapalım. İnce yeşil keçeye kıyafet şekli çizelim.
Boyun için bir boşluk yapalım. Bebeği deneyelim ve kemer olarak bir keçe şeridi saralım. Silikonla sabitleyelim ve fazlalıkları keselim. Bir yapay çiçeğin sapını penseyle keselim. Kesiyi silikonla kaplayalım ve çiçeği gövdeye sabitleyelim. Bahçedeki en güzel çiçek ben mi olacağım? Kesinlikle. Altına plastik bir ayaklık silikonlayalım. Ve harika çiçeğimiz bahçedeki yerini aldı. Bu bebek de sihirli bir kuş olacak. Öncelikle saçlarını açalım. Sıcak su dökelim ve en sevdiğimiz saç kremini uygulayalım. İyice durulayalım. Suyu alalım ve kurutalım. Kırık uçları keselim. Saçları çok güzel oldu. Kel noktalara beyaz tüyler yapıştıralım. Şimdi de kıyafete geçelim. Köpük kağıda bir üst şekli çizelim. Keselim ve bebeğe deneyelim. Tam oturdu. Silikonla sabitleyelim ve parlak taşlarla süsleyelim. Şimdi de bir etek dikelim. Bir parça kumaşı katlayalım. Dikiş iğnesiyle sabitleyelim ve daha sonra alınacak bir dikiş yapalım. Bir kurdeleye tel yerleştirelim. Ve eteğin üst kısmından geçirelim. Eteği bele doğru çekelim ve hoş bir fiyonk yapalım. Bir kumaş şeridine sırayla kar beyazı tüyler silikonlayalım. Bunu bele yerleştirelim ve parlak taşlarla süsleyelim. Bir kuşun kanatlara ihtiyacı vardır. Mor köpük kağıda şekli çıkaralım. Keselim ve kolların yerine yapıştıralım. Ek yerlerini tüylerle kapatalım ve kanadın sonuna kadar tüyleri yerleştirmeye devam edelim. Kanatlara biraz daha tüy ekleyelim. Üstüne iki tüy daha yerleştirelim. Alnına dekoratif bir kolye ucu koyalım. Harika kuşumuz dala yerleşti. Bu bir mucize. Bu lol bebeğin artık gözleri ve saçları varmış gibi görünmüyor. Küçük bir Yoda'nın bunların hiçbirine ihtiyacı olmaz. Başını zımpara kağıdıyla düzeltelim. Yumuşak kilden iki kulak yapalım ve bunları yerleştirelim. Şekil verme aletiyle olması gerektiği şekilde düzeltelim. Göz kapakları ve yüz şekli yapalım. Küçük yaratığımızın cildi için palette boyaları karıştıralım. Küçük Yoda'nın göz kapaklarını, kulaklarını ve başını boyayalım.
Gözleri aynı şekilde bırakalım. Tüm vücudunu kaplayalım. Kahverengi akrilik boya ile irisi boyayalım. Siyah göz bebekleri yapalım ve pırıltıları unutmayalım. Cildin kırışıklıklarını koyu yeşil boya ile belirginleştirelim. Kulakları açık bej ekleyelim. Gözlerin parlaması için şeffaf ojeyle kaplayalım. Yoda'nın kıyafete ihtiyacı var. Bir parça kahverengi keçeye kol boşlukları çizelim. Bunları keselim ve yeleği silikonlayarak giydirelim. Kalın gri kanvas kumaşa bir mont çizelim. Ayrıca kolları yapıştıralım. Sicimden bir kemer ve yaka ekleyelim. Bebek Yoda çok hoş oldu. Elimizde bir LOL bebeğin üst kısmı ve kil var. Daha da önemlisi bu konuda harika bir fikrimiz var. Kili yoğuralım ve bir salyangoz kuyruğu yapalım. Bebeğin gövdesini buna yerleştirelim. Rulo yapalım ve bunu büyük bir spirale dönüştürelim. Kabuğu kuyruğa yerleştirelim. Sertleşen kili bej akrilikle boyayalım. Ve kabuğu parlak kırmızıyla kaplayalım. Koyu renk boyayla gölgeler yapalım ve kabuğun yapısını oluşturalım. Açık tonlarla hacim ve parıltılar ekleyelim. Beyaz boya kullanarak rastgele noktalar yapalım. Yaşasın! Süsleme zamanı. Farklı çiçek süsleri alalım. Biraz yosun, yapay yapraklar, dallar, karışık çim, çiçekler ve mantarlar. Salyangozumuz çok hoş oldu. Üzgünüm, acelem var. Eğer yakından bakarsanız salyangozların çok telaşlı olduklarını anlarsınız. Elimizde en sevdiğimiz bebeğin sadece artıkları kaldı. Oyuncak ayı çok yumuşak ve bebek de çok sert. Ortasında bir şeye ihtiyacımız var. Bebeğimizi parçalara ayıralım. Kollar, baş ve gövdenin ayrılması gerekiyor. Başını boynuna silikonlayalım. Kalan kol parçalarını gövdeden uzaklaştıralım. Bir pijama şekli çizelim. Bittiğinde bu şekilde görünecek. Yumuşak kumaştan ikişer tane pijama parçası keselim. Kıyafeti ek yerlerinden dikelim ve ters yüz edelim.
Dolgu maddesi alalım ve içine koyalım. Başı ve elleri olması gereken yerlere yerleştirelim. Ve sıkıca dikelim. Tüylü bir kuyruk silikonlayalım. Başına bir saç bandı saralım. İki kumaş şeridinden fiyonk yapalım. Saç bandını ve kıyafeti parlak taşlarla süsleyelim. Uykucu bebeğimiz kedisiyle uyuyor. Şşş, onu uyandırmamalıyız. Videomuzu sevdiniz mi? Öyleyse siz de bunlardan hangisini deneyeceksiniz yorumlara yazın. Beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Böylece Lalilu'daki yeni harika bebek ürünlerini kaçırmazsınız.